Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsmail arkadaşın kendi tırlarıyla gideceğiz. Bu sefer yol alacağız. Onun tırları daha güçlü. Çamurlarda, mamurlarda hiç kalmıyor. İsmail arkadaş da burada. Birer beğeni de birer yorum yaparsanız da sevinirim. Abone olursanız da sevinirim. İsmail abi gidiyoruz.
Gidelim abi.
Abi şimdi ben ne alacağım?
Araçları görelim. Arkana bir ikilik römork al. Kırmızı olan.
C'ye basıyorum. Rampalı düz yataklı bu değil. Bu da değil. Aa, bu arkamdaki mi? Bu da olmaz ki.
Almadan göremem ki.
Ha, alma. Abi ramok görmüyor. Bunlar hepsi çok uzun ya.
Şunlar şu bak abi, dur bak. Bunu görüyor musun?
Aa, bir tane aldım. Bu kırmızı olan.
Bakayım. Satın al göreyim. Aynen o da olur. Gel gidelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, birer beğeni birer yorum yaparsan sevinirim. Bu sefer İsmail kardeşimin tırlarıyla gidiyoruz. Tırları çok güzel bu ara. İsmail abi sen kaç günün var oyunlarda bu oyunda?
Abi günde bir saat diye soruluyor da biraz var ya.
Ha.
300 saat falan.
300 saat maşallah. Yani tabii bu tır oyunları abi ya, tırın içine baksana ya. Dijital ekran bile var ya bu tırda.
Çok fenadır ya.
Gündüze çevireyim mi?
Fark etmez istediğin zaman.
Ha. Tam karanlık olursa çekeriz. Arkadaşlar bu tır hayatta burada kalmaz yani. Hiç çekme bile gerek yok.
Diff lock'unu açarsan daha iyi gider abi.
Açtım. Bu tır hayatta kalmaz. Baksana ya, tırın güzelliğine bak, önüne bak ya.
<laughs> Ben de sana verdiğim tırı kullanıyorum. İkimizde de aynısı var şu an.
Yani benim araçlarım fazla olmadığı için mecbur İsmail'in araçlarını kullanıyoruz. Yakında bizimki de fazla olur. İstediğiniz araç şekilleri, şeyleri varsa İsmail'de var. Yani onlarla yani yol yapabiliriz. Yeter ki yorumlarda belirtin. İsmail kaldı diyeceğim ama hayatta kalmaz.
Ben dur, seni bekliyorum ya.
Geç ben kalırım, o kalmaz. <laughs>
<laughs> Alıştın sen de abi ya, yaparsın artık.
Ya ilk ben bayağı bir zorlanıyordum ya.
Zamanla çözülür. Diyorum ya şu yolu ya bir ilk oyuna girdiğimde ben de şu yolu 50 dakikada geçtim ya.
Ama sen maşallah abi yani harbiden araçların süper ya.
Yani oynadıkça abi.
Benim de araçlarım olacak mı böyle?
Bu bendeki DLC ek paket. Bunu olmaz ama var bir sürü araç. Oyunda da bu şu an sana verdiğim tir DLC olarak satın alıyorsun ekstradan.
DNC ek paket derken? Hmm. Steam'den satın alıyorsun herhalde.
Sen Steam'den oynuyorsun değil mi?
Aynen.
Aynen, sen Steam'den alıyorsun. Ben Xbox'tan oynuyorum ya.
Ha. Xbox o da bir oyun platformudur herhalde.
He, orada şey mağazası.
Yani
Bazen aslında bunu senin bakman lazım abi. Orada mesela üyelik alıyorsun ya.
ha, o,
Orada yüzlerce oyun var. Oyunu satın almadan aylık abonelikle oynayabiliyorsun. Bakıyorsun orada mesela bir aboneliğin içinde 1,5 milyarlık oyun var mesela.
ha, tamam. Tamam, anladım anladım. O kesin vardır ya. Abone şeylerine girdiğin zaman kesin çıkar.
Bir de bazen ucuz oluyor. Mesela şey yapıyorsun ya, sen buradan sağa gidip iki tane metal alacaksın bu arada.
Sağda mı gideceğim?
Aynen, senin yolun orası, ben düz gideceğim. Şimdi abi mesela gidiyorsun, Steam'e gidiyorsun, oyun 50 dolar mesela diyelim.
Evet.
Öyle bir şeyler istiyorsan da. Bakıyorsun diğer mağazaya, belki indirimde çıkıyor, sana 30 liraya 50 liraya alabiliyorsun.
Ha, yo, bende iki tane şey, bir Epic var bir de Steam var.
İşte bunu da yükle, işine yarar ya. Mesela ben de daha dün bir oyun vardı. Steam'den baktım 40 45 dolardı.
Abi
Şeye girdim. Bir de normali değil böyle hani oyunun deluxe gelişmiş paketleri falan oluyor ya.
evet.
Benim aradığım oyuna baktım Xbox'ta 30 liraya düşmüş. Bir de en yüksek paketi. Hemen aldım.
Metal metal alıyorum değil mi?
Evet, iki tane metal kirişler alacaksın abi.
Bir tane verdi ama.
Evet, önce diğer römorku seç. Oraya nereye yükleyeceğini seçiyor ya.
Ha, ben şimdi nasıl yapacağım?
Orada D ile değiştiriliyor galiba.
Ha, tamam tamam.
Senin işine yarar ya bayağı. O yüzden.
Hangisi?
Az önceki mağaza muhabbetini diyorum.
Ha yo, onu ben birazdan video dışında bir bakarım artık.
Bak bak mutlaka. Var mı öyle aklında oynamak istediğin bir oyun?
Yani böyle zevk verecek oyunlar varsa,
Tavsiye arıyorsun yani, şu anlık aklında bir şey yok.
sen aklında varsa böyle birlikte oynayacağımız oyunlar varsa sıkıntı değil.
Birlikte çok oyun var benim aklımda da.
Böyle aksiyon milletin de hoşuna gidecek
Şu an, şu an sana birlikte oynarak diye söz vermeye korkuyorum ama çünkü dedim ya ben de video çekmeye alışacağım.
bir sıkıntı değil. Sen aynı oyun üzerinde video çekeceksin.
Büyük ihtimal önce Palworld'dan çekeceğiz da. Ben tek başıma yapmayacağım onu abi. Arkadaş var.
Tamam, iyi olur. Sana doğru geliyorum değil mi? Sen
Yok, bana doğru gelmiyorsun abi. Şimdi sen yükleri aldın.
aldım.
Direkt sağa döndün. Öndeki ilk aradan sola dön. Karşıya geç abi.
Tamam.
Oraya geçtikten sonra asfalt köprüden sola geç.
Tamam.
Orada bir yol ayrımından sağa var ya.
Aynen. O taşta olan.
Orada oraya yol daha düzgün. Oradan girdin. O sudaki köprüden geçtin. Hemen oraya teslim ettin.
Sen ne kadar nasıl böyle hızlı gitmişsin ya arkadaş?
Ha, bendeki tırın vites kutusu yüksek.
Sen bayağı uçmuşsun ya. Dur bunu bir gündüze çekeyim ya.
Bendekidir 6 vitestir uçuyor o yüzden. Seninkine offroad şeyi taktım. Çamurda mamurda iyi gitsin diye de buna takmamışım. Buna işte yere göre hızlıca kullanmak için şey yapmışım. Farklı farklı dizayn yapmışım tırları.
Hı hı hı. Ha, soldan gidecektim değil mi ben?
Bakayım neredesin? Aynen abi orada soldan. Diğer malzeme neydi acaba? Petrol sondaj malzeme. Beşlik bir tane yük gelecek oraya.
Tamam, düz gideceğim. Ondan sonra asfalta doğru yol gideceğiz. Bende bir tane korku oyunu var da tek başına olmuyor. O da 4 kişiliktir.
Bunu söylemiştin de o bende yok. Yayında dediğini mi diyorsan bende yoktu abi.
Aynen aynen. Onu da tek başıma ben oynamak istemiyorum. Çok
Korku oyunu ekiple güzel oluyor ya.
çok korkutucu bir oyundur ya. Birden çıkıyor önüne, aniden bağırıyorsun. Zaten onun bir ufak videosunu paylaşmışım. Adam önüme direkt çıktı gibi <laughs> videoyu kapatıyorum artık.
<laughs> Ha, alışırsın ya.
Ya bir de hani İngilizce ya. İngilizce pek olmadığı için yarattığı İngilizce sesleniyorsun. Ben en son baktım olacak yok. Ayşe, Fatma <laughs> diye seslendim.
Görevler var mıydı oyunun içinde kendini yapman gereken?
Yani görev bu şekil. O ruhu alıp hapis edeceksin, biliyorsun, yakalayacaksın.
Evet.
Onu da tabii biraz şey istiyor. Şimdi ben doğru mu gidiyorum? Aa, ben yanlış gittim.
Bakayım sen nereye gittin. Sen doğru gidiyorsun abi. Yanlış gitmiyorsun.
Düz mü gideceğim?
Düz git köprüyü geçtikten sonra ilk sağa gireceksin.
İlk sağdan şu beyaz köprüden geçeceğim değil mi?
Tam öndeki köprüden geçiyorsun işte. Hiçbir yere dönmeden.
Ya şeydeki bu köprüyü geçtikten sonra beyaz bir köprü daha var.
Ha evet, tahta köprüden geçeceksin.
Tamam o zaman. Abi bu da hızlıymış lan.
Hızlı hızlı.
Asfaltta bayağı hızlıymış ya.
Hızlı ya.
Abi bak bu saçmalıktır ya.
Ne oldu?
Ufak taşın üstünden geçtim şey oldu ya. Araç direkt hasar aldı ya.
Amortisörler hasar oluyor. Lastik etkiliyor biraz onun. Ama amortisör yüksek olunca daha fazla hasar oluyordu. Öyle bir şey de vardı sanki. Bilmiyorum.
Orada abartmışlar ya.
Ya bir şey olmuyor ya. Az 2-2 vuruyor ya, hiç etkilemiyor bile.
Yo bir vurdu da. Ama saçma abi, taştır. Küçük bir taş ya. Ben kendi aracımla, bende Toyota Corolla vardı, efsane kasa.
<laughs>
Yüksekova'ya gittim. Orada kayınpederin annesi Allah rahmetine kavuşmuştu.
Allah rahmet eylesin.
Cümlemizin. Yani o yol gittik. Doğu Beyazıt'tan Yüksekova'ya kadar gittim. Full yağmur yağdı. Full yağmur vardı. Yüksekova'da tepe olduğu için bütün taşlar asfalta düşmüştü. Ben de bir tane taşa vurdum ama arabam öyle hasar almadı. Ben
Araba.
anlamıştım, bu da koskoca kamyon ya. Bu nasıl hasar alıyor ben onun şokundayım ya.
O konuda biraz bilmiyorum niye öyle yapmışlar.
Ya hem lastikleri büyük hem şey, küçük bir taşa basıyorsun, hani kayaya çarpsam diyeceğim ha valla kayaya çarptım.
Arabanın götü sıkıştı, dönemiyorum abi.
Hadi ya.
Tamam geçtim galiba.
Abi L'ye de aldığı zaman araç çok yavaş gidiyor ya.
Z'de yavaş gidiyor ama sağlam gidiyor, mantığını öyle yapmışlar. L'nin bir üstünde bir tik çizgi var, görüyor musun abi?
Evet.
Orayı alırsan biraz daha hızlı gidersin. Güçlü, güçlü gider L'de.
Ha. Yani birde değil de bu sefer iki ya da üçüncü viteste gidiyor.
Aynen şey yapıyorsun onu. Eğer çok böyle sulu bir çamurda değilsen yukarı al onu, öyle gider. Aşırı sulu bir çamurdaysan en aşağısını alacaksın ki git patinaj çek.
Eksi. Bir, bu, yani bu sefer de birden gidecek. Yani öyle, yani öyle tahmin ediyorum da inşallah öyledir.
Öyle öyle. Ne yaptın sen? Girdin mi aşağıda?
Ben köprüye girdim.
Oo, çok bile gitmiş.
Çüş ya. Sert yüzey nereden çıktı? Köprüden geçtim, sert yüzey dedi ya. Niye?
Şöyle düzeldim.
He. Abi arkadaş yemin ederim bu kafayı sıyırmış ya. Bu oyun gittikçe saçmalıyor ya. Adam köprüden düşüyor, bir şey olmuyor araca. Vallahi ya.
Allah. Bakalım. Ben de geldim, arkandayım.
Sen hoş geldin.
Hoş buldum. Ben sana arkamda eşek ölüsünü sürüklüyorum.
Sen ne getiriyorsun?
Abi bilmiyorum ki, bir tane remork istedi de hayvan gibi böyle onu getiriyorum.
İyi, yükümüzü boşaltalım. Aşama tamamlandı. Sen de tamamlandı.
Evet.
Aa, ben burada bir şey buldum.
Ne buldun?
Bu sen, yakıt şeyleri vardı ya.
Evet.
Onu eve götürmek istiyorum.
Sen ona ihtiyacın yok ki abi.
Ya en azından benim olur.
Şey yok şimdi o görev eşyası, onu geri taşımak zorunda kalacaksın da şey.
Ha.
Hard modda değiliz ya, nasıl olsa garaja ışınlanınca benzin falan otomatik iniyor.
Abi yaptım yaptım yapıyı yine yaktım.
<laughs> Bak senin dediğin şey de mantıklı ama bak abi, o hard modda oynarken ben onları topluyorum, götürüyorum basanın oraya.
Ha.
Benzini bitiyor ya, benzini bittikten sonra gidiyorum göreve veriyorum.
Ha.
Önce içindeki bütün nimetlerden faydalanıyorum. Yoksa benzin pahalı, her gidişinde 300 dolar depoya veriyor.
Bakalım. Şu an bunda benzin varsa. Aa var.
Şimdi benzin var da diğer haritadan gelecek şey o matkap. Diğer haritadaki garaja geçip oradan bir şey alıp gelmek daha mantıklı. Şey yapalım.
Ha.
Ben geldim zaten ya. Ben bekle 2 saniye.
Abi oha, yanlışlıkla vinci çalıştırdım. Vinç ne kadar güzelmiş ya. Sana yemin ederim yanlışlıkla vinci çalıştırdım. Kaldır. Kargoyu değiştir. Denetimleri gizle. Çapa 5 yap.
Baksana arkamda getirdiğim şey.
Abi sen yemin ederim bu sen vinci taşı. Kaldır. R. Alçalt. F.
Bak.
Mod, winch, kargo dönüş. Beni görüyorsun değil mi? Oha, o taşıdın ne?
Görüyorum. Bu oraya gidecek işte. Şimdi şeye geçelim. Diğer garaja geçelim de ben senin yanında öylesine takılırım. Bunu burada bırakalım.
O, dur dur ben bunu bir şey yapayım ya.
Şey yapalım.
<laughs> C'ye bastım.
Onu sıfırlamak için V'ye basıyorsun abi. Orada rest şey, gerçi Türkçe şu an değil mi? Vinci sıfırla yazması lazım.
Aa. Vinci
Vinci sıfırla gibi bir şey olması lazım.
kaldır. <clears throat> Vinci taşı, kargoyu dönüştür. Kargo çıkar. V'de mi?
H, V'de.
Şimdi sıkıntı değil.
Böyle olduğu gibi kalsa olur, o fark etmez ya. Direkt garaja geçelim biz. Onunla işimiz yok zaten. Az önce bastığın şey var ya, ayakları kapattığın yerin bir üstündeki yazıya basacaksın.
Tamam. Abi 5'tir. 5'e bastım. Ama ben şey hallettim bile.
Tamam garaja geç abi.
<clears throat> Tamam, garaja geçerim.
Buradaki de yok, direkt oldu, o tırı orada bırak, şey yap, ışınlan.
Ha, ışınlanacağım zaten.
Diğer haritadakine gideceksin.
V yap. Geçtim.
Gülle barajı.
Kendi tırımı alıyorum. Garaj, garaj.
Şu an yine bir şey karıştırdın ama.
Tamam. Yo, yaptım yaptım. Sonunda yaptım. Öğreneceğiz, öğreneceğiz.
Yok, aklım bir karıştı onu diyorum ya.
Ha. Senin mi karıştı?
<laughs> Senin abi.
Aynen, benim bayağı bir karıştı. Ama sonunda bulduk. Şimdi ne yapacağım? Petrol sondajı matkabı.
Şimdi
Ha, ona mı gideceğim?
ona gideceksin ama o arabayla gidemezsin. Boş ver.
Bu arabayla gidemem değil mi? Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediyseniz sıkılmadan birer beğeni, birer abone olursanız sevinirim. Yorumlarda da belirtirseniz İsmail kardeşimle hangi oyunu istiyorsanız ona göre söyleyin. Bakayım hangi araç gelmiş. Ben aracımı durdurayım ki yakıtımız gitmesin beyler. Yakıt giderse sıkıntı. Ya keşke şey olsaydı bu oyun ya. Oha. Ona o araca mı gireyim?
Nasıl? Evet.
Hata yaparsam giremem tabii. Kamyon değiştir yerine garaja gir desem öyle olur. Bu 40 çekerdir ha.
<laughs>
Abi bu dehşet bir şey ya.
Dehşet ya.
Aa, onun da o da vinci var. Bunun bir içine gireyim.
Buradan geleceğiz.
Aa, İsmail'in araçlarını görüyorsunuz beyler. Araçlar manyak araçlardır. Bende şu an o kadar araç olmadığı için.
Ya
Abi ya lastiği manyak deniyor ya.
tabii bir de bende hepsi yok bir de abi oyundakilerin, sen düşün.
Hadi ya.
Abi, oyunda çok fazla var.
Ya ben birini izledim. Abi inanıyor musun? Neyse ben geniş döneyim. Ben seni takip ediyorum ha.
Ya, tamam buradan alacağız görevi. Şeyi birini izledim dedin abi.
Birini izledim şey taşıyor. Ne alacağım ben şimdi?
Bu sondaj matkabı alacaksın.
Birini izledim adam sondaj matkabı. Tamam. Bir daha mı basıyorum? Tamam yükledim. F bastım.
Orada yükleme yerini römork olarak seçip
Tamam. Yo ben F yapmamışım.
ondan sonra.
D'ye basıyormuşum.
Ha,
Adamı izledim. Adam büyük bir tane tırla şey çekiyor. Bu ismi ne? Kepçe kepçe.
ha, o kepçeler bende yok.
Yani görev yerine kepçe götürüyor. Abi bu çok uzundur ama ya. Ayağım bir yere takılır.
<laughs>
Yollar zaten yol değil. Ben kamyonun içine gireyim bari arkamı görmeyeyim ki kaza yapmayayım. Oha ya.
Kasa istiyorsan bu kullandığımı vereyim hemen sana.
Ya gerek yok. Böyle daha zevkli.
O zaman şimdi ben burada uçayım.
Yani aynalarımız var. Aynalarda bakıyoruz biz.
Ben boşa aldım gidiyorum ama sen öyle bir çılgınlık yapma ya.
Ya ben senin gibi yapamam. <laughs> Ben gaza basıyorum. Ben boşa almıyorum. Şimdi şey yapacağız değil mi? Diğer haritaya mı geçeceğiz yine?
Az önceki yere götüreceğiz. Ha.
Ya abi işte bak ben demin de demek istediğim neydi biliyorsun?
Şimdi
Mesela bu haritada her şeyi yap. Yani diğer haritaya git onu al getir olmasaydı keşke ya.
abi sen kendin geçme sakın bana ver.
Sen git.
Tamam. Bug'a girersin bak.
Zaten bir...
Geçen sefer aklıma geldi yine bug'a girdi.
Ben şimdi bunu ne yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk?
Önce M'ye bas, G'ye bas abi. Sen bu tura geç.
Tamam.
Vallahi bir araca bindim. Artık hangi araçta bilmiyorum.
Fark etmez ya, rastgele bir tanesine bin yeterli.
Oo, sen bu aracın daha manyakmış.
<laughs>
Bunun önünde şey varmış. Ejderha var. Sen bu getirdin vardı ya.
Onu biraz da şey yaptım, süsledim.
Şimdi ben diğerini almam lazım. Abi
Ben geldim şimdi.
yine M M M yapacağız. Sen değerli garaja gitmişsin. Diğer aracı.
Şu an getirdim abi şeyde.
Nerede? Garaj.
Kahvaltıya getirdim. Bak ismi International Paisler yazıyor ya, o arabaya geçeceksin bu haritada.
Aa, gördüm. Ama kamyona giremiyorum. Kamyonu az bir şey ileri alsana. Orada bir araç daha mı var?
Evet.
Ha, 3 araç var değil mi orada?
Yok iki.
Ben niye geçemiyorum?
Ha, bir tane de yukarıda var. İnternet yazana geçebiliyor olman lazım şu an.
Vallahi geçemiyorum.
Tamam, dur bakayım.
Bak, sen o çıktın. Şeye girdim. Oha, bunu nereye koymuşsun sen?
Onu fark ettim abi de. Dur bakayım. Şimdi buna geçebiliyor musun? Dene.
Deneyim. Ya buna yine geçemiyorum. Niye?
Burada bug'a girdi herhalde.
Tam o zaman sen onu sür. Yapacak bir şey yok. Demek ki bu sefer senin hakkınmış.
Bu arkadaş. <laughs>
Bunu ne yapacağız? Bunu da getireceğiz.
Böyle onun yanında takılmak için aldıydım ya.
Ha.
Tek bir tane malzeme var ya. Dedim boş boş gezmeyeyim.
Abi bu da bir duman atıyor. Sen bu motoru göstermen lazım bu aracın.
<laughs>
Bayağı <laughs> duman atıyor. Siyah beyaz karışımı duman. Aa, siyah atıyor, beyaz atıyor. Bu araç yak yakıyor ha, bilgin olsun.
Buraya biraz tehlikeli.
Seni takip ediyorum.
He, burayı açmamışız. Bak kimse söylemiyor bunu.
Nereye? Bir bakayım.
Şöyle bir şey yapabilir miyiz peki?
Ha, burayı açmamışız evet. Niye?
Abi birazcık geri git.
Dur.
Yok ileri değil abi. <laughs> Dur.
Yol yoksa biz de yol açarız abi ya gel.
Oha. O kadar beklemiyordum. <laughs> Sen oradan çıkabilir misin?
Abi, hadi.
Acaba ben Hay ben.
Sen gel benim indiğim yerden.
Acaba ben çıkabilir miyim? Oo. Lan aşağı indi, ben korktum ya. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi araçlar güçlü olursa çamuru suyu dinlemiyor. Yani delip geçiyor.
Sendekinde deflog yok. O yüzden biraz yavaş geliyor.
Aynen. Yani çamura battı mı şey oluyor. Güçsüz.
Ben dönüşü neredeydi ya? Ha, ters geliyorum. Sola döneceğim.
Sol derken?
Buradan sola işte.
Ha, ben yeni gördüm.
O suyun içine girmişsin abi.
Ha. Ben çıkarım, ben çıkarım da. Ben bir geri çıkayım. Ben her türlü çıkarım. Ya ben sırf sana çarpmayayım diye bu tarafa attım kendimi.
Yok be artık çarp sıkıntı yok. Abi video kaç dakika oldu?
35.
Tamam.
Buradan çıkarsak.
Abi sen önümdeki tıra geçer misin? Şu önümdeki tır dediğim benim arkasına bir yük bağlanan tır var ya, ona geçer misin hızlıca?
Tamam. Bunu da çıkarttım ama ha. Yakıtını kapatalım. Burada şey yapamıyoruz. M'ye basacaktık doğru ya. Bindim.
Tamam, şimdi oradan beni takip et yavaştan.
Tamam. Geliyorum.
Buradan aracın inşaat alanı dışına çıkarım ben. Şu diğer aracı oradan alayım bir saniye.
Burada bırakıyorum değil mi?
Dur, önce benim bırakmam lazım onu, bekle.
Tamam, bırak.
Tabii önce şu aracı buradan bir çıkart diyor. Onu dışarı alayım.
Tamam, onu da çıkarttık.
Sen ikimizinkini de aynı anda aldı. Tamam.
Aa, güzelmiş. Evet arkadaşlar, birer beğeni birer abone de olursanız sevinirim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, benle İsmail'i görmek istiyorsanız da yani bu şekil videolar gelecek. Yeter ki yorumlarda belirtin.
Evet arkadaşlar.
Şimdilik Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. İsmail arkadaşla sözü bırakıyorum.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hepiniz Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.